Ne yapıyor? Çekme kardeşim beni. Ben memur adamım ya.
Dur ya. Evet arkadaşlar, herkese Kanatlar Alemi Samsun kanalından selamlar, saygılar. Gündüz gurk basarız da gece basmaz mıyız? Bugün de gece gurk basacağız. Ama nasıl bir gurk arkadaşlar? Zaten yatmış olan bir gurk. 10 gündür yumurtalara yatıyor. Beç tavukları sürekli yanına arkadaşlar yumurta yaptıkları için zorlanıyoruz. Şimdi yumurtaları burada alalım. Şöyle beç kümesindeyiz dostlar. Buralar karıştı bayağı hayvan. Oo, siz de buraya gelmişsiniz. Hintler de buraya gelmiş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu bizim ışığımız da az, az yansıtıyor. Neyse.
İlk önce onu alayım mı?
Şimdi şöyle yapalım. Yo, yumurtalar alalım ilk önce. Yumurtaların da doluluğunu kontrol edelim abi. Boş.
Görsene şu. Boş mu bu? Emin misin?
Yeni yatırdık diye mi acaba?
Yeni yattı tabi tabi.
Dur bakacağım abi. <clears throat> Belli olur. Dolu.
Bu dolu he. Kuyruğlu. Damarlı.
Evet bu. Tamam kızım, tamam. Damarlı. Dur kızım. Hiç bakmaya gerek yok. Sonra bakarız. Şunları da şöyle koyalım. Sussex, gümüş, Phoenix yumurtası varmış. Kaç?
10.
O yeter abi.
Yeter mi lan o?
Yeter yeter abi.
Kaç tane var? Başka yok mu?
Bu kadar, bu kadar, başka yok. Buna böyle koy dedim. Küçük tavuk ya. Küçük tavuk olduğu için. Evet arkadaşlar, buralarda bakın yatıyorlar. Beçle ördek yan yana. Bu beç, bu burada. İki tane beç.
Oraya bakacağız şimdi.
Dur kız dur. Kanadı takıldı. Kanadı takıldı yavrumun. Yavrum seni huzura kavuşturacağım. Orada beçler yanında seni rahatsız edip duruyor. Sen şimdi güzel güzel yatacaksın. Yemin yanında olacak. Lady de orada yuvarlanıyor. Arkadaşlar.
Yeni evinde mutlu mesut yaşayacaksın.
Kim? Laken Welder. Evet abi, bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım kızım. Gel bakalım kızım, gel gel, yat hadi, yat yat. Heh. Tamam. Mahmut abi dur, geliyorum, bekle. Bekle bir dakika. Mahmut abi geldi arkadaşlar. Şimdi gidelim.
Mahmut abi.
Ben bir tane power şeyi aldım kabloyu.
Ercan.
Evde şarjım yok şey.
Tamam. Ercan.
Evet arkadaşlar, Mahmut abi ziyaretimize geldi gece. Çay içtik.
Ya Ercan.
Efendim abi.
Şu görünmüyor mu ki seni? Işık vuruyor biraz.
Beni görme zaten abi ya.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Evet. Nasıl gidiyor abi çiftlik?
Ercan. İyi gidiyor Ercan. Görüşürüz.
Maşallah abi, eline koluna sağlık.
Görüşürüz hadi Allah'ım. Hoca görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi. Bana anlattığını yapma ya.
Evet.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi Kangal Samsun YouTube kanalına abone olmasını herkesin istiyoruz.
Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Sitem yapıyor her zaman. Mahmut'un çiftliği yine aynı şekilde.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sağ olun, var olun dostlar.
Tamam hadi görüşürüz.
Dönemiyorum herhalde.
Tamam.
Bakalım nasıl. Abi şurada badana çektiriyorsun ya, benim
Ya Ercan
Gözümüzü alıyor.
araba çıkmıyor.
gözümü al, tutmasana.
Gözümü alıyor. Gözümüzü alıyor. Gözümüzü göremiyor.
Tamam.
Hadi Allah.
Evet arkadaşlar. Mahmut abiyle Mehmet Hoca'yı yolladık. Abi durum ne?
Valla beşler yatıyor. Gece bitine baktım da bit falan yok.
Ya yok da yine de şu armuttan geliyor galiba ya.
Aynen. Bunlara bir çözüm bulmak lazım ya.
Bunlara saman yapacağız. Güzelce koyacağız. Ondan sonra öyle bir şeyimiz olacak. Baksana uğraşıyor. Bunlar ikisi birlikte yatıyor.
Çok ilginç bir görüntü oluyor ya.
Uy, dur.
Işık kaşınıyor ya.
Bunlar da ikisi birlikte yatıyor. İyi hadi bakalım.
Böyle verim alamayız ya.
Şimdi gözünde şey var. Alamadım. Gözünde şey var bak. Şu ya şu. Dayanamam da yani. Why don't? Bu biraz rahatsızdı, biraz toparladı. Şimdi bu biraz rahatsızlandı. Abi az düzelseler bunlara aşı yapacağım. Bak. Süseksler bak buraya gelmişler. Tamam mı? Sıcak sıcak hayvanlar. Bak Hint civcivlerine bak. Beyazlar da buraya gelmiş. Annesiyle. Öbürü de bunları arıyordu.
He, ta nereye çıkmışlar ha?
Tabii artık büyüdü bunlar. Şurada da var. Kızım. Çok güzel Hintler olacaklar. Evet. Şarjımız arkadaşlar bitti. Kısa bir videoyla arkadaşlar gece gurk yatırma derken buradaydık. Yaptık işimizi. Şimdi de kapatıyoruz. Her zamanki gibi arkadaşlar çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinize hayırlı geceler. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın, huzurda kalın, mutlulukta kalın, sevinçte kalın, güzel günlerde kalın. Ne diyeyim arkadaşlar. Görüşmek üzere.